Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çaydeğirmeni pazarındayız. Aynı hava
Çayda Merkez Mahalle Muhtarı adayı olmuş. Bak adaymış Asımcı.
muhtar adayı ha.
Ha, Asımcıymış.
Asımcı.
Burada merkezde şey.
Şeyin nesi ki?
Bilmiyorum da şey var. İsa Çataklı vardı burada.
İsa Çataklı kim?
Maza şey maza diyor ya. Saniye ablanın şeyi yeğeni.
Ben bilmiyorum ki, tanımıyorum. Hava arkadaşlar biraz bozuk, soğuk var. Öyle bir gezmeye geldik. Size de çekim yapayım dedim.
Hava soğuk.
Hava soğuk.
Merhaba. Resmen yok çocuğu var.
Evet arkadaşlar, geziyoruz.
Ne var? Yana çıkmış.
Hmm.
Bak dünyaya geldiğini bilmiyorsun be.
Evet arkadaşlar.
Buranın da.
Civcivler mivcivler var. Burası pazar yokken çok güzel gözüküyor şu heykelle. Değil mi?
Bak gözünü yapar. Var mı?
Oo, gözleme de yapıyorlar. Yavaş.
Bak köy yerlerine böyle yerler olmuş.
Sapana bakın arkadaşlar.
Hı. Bakın mı? Resim oynadı bunlar mı?
Bende, bende vardı bundan.
Hmm.
Dedem yaptıydı. Evet arkadaşlar. Pazar işimiz bitti, alışverişimi yaptık. Şimdi köye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi köye gidiyoruz. Köye, eve doğru. Bu da dayımın evi arkadaşlar. Babamın dayısının evi. Oo, can ailesi. Güzel olmuş maşallah. Şöyle çekeyim arkadaşlar size.
Bahar gelmiş olsana çiçekler açıyor artık.
Allah. Zonguldak'ta hava buz gibi bulutlu. Burada yine güneş var.
Sisli Zonguldak sisli.
Sisli.
Ne güzel.
Şükür Allah'ım artık gelir be ha.
Gelir, yakında gelir.
Gelir değil mi?
Hmm.
Yakında gelir oğlum. Artık şeyde zaten gurbettekiler geliyor artık yavaş yavaş.
Hmm, geliyorlar geliyorlar.
Havalar ısındıkça değil mi?
Havalar ısındıkça solucan gibi çıkıyor millet.
Solucan gibi. <laughs>
Şöyle Şükrü Yalım'ın evinde çekem de izler.
Ha izlesin.
Ya kendisi.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Geldim, Züriye yengem oturuyormuş burada. Hoş geldin Züriye yenge.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee nasılsın bakalım?
Teşekkür ettim, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Allah iyilik versin, iyi bir kız bulsun inşallah.
Ne alaka şimdi ya?
Şuralar şey bak.
İyi bir kız bulsun inşallah. Evet, babaannem de burada oturuyor. Babaanne sen nasılsın bakalım?
Ne yapan oğul işte sizi gelecek diye bekliyorsun.
Ha.
Çay demine git, gitmişler diyorsun. Zühre yengen diyorsun. O, he, öyle gez, gezeceklermiş.
Her çay deminden doğru geldik be. Şöyle gezelim dedik. Dedem de çay deminde. Sen ne gitmedin dedem ne?
El atıyorlar mı?
Ben
El etmeyin mı?
Hı, el atmıyorlar.
İlyas amca da vardı.
İlyas amcam da vardı.
O da el atmıyor ya.
İkisi geziyorlar.
Ona ikisi gidiyorlar, ikisi.
Ha.
onlar ikisi şey ikizler.
Allah Allah. Sizi el etmiyorlar.
Güzel atmıyorlar.
Boş ver oğlum, ne var de, devrekte oğlum şey çay değirmeninde bir oyuna git bir bu
Haydi hemen.
Niye?
yana git.
Fadime yenge de vardı.
Gözünüz gönlünüz açılıyor.
Fadime yenge.
Fadime yengem bile vardı.
Fadime yengen geze.
Onun kocası götürüyormuş.
O emekli.
Bunların kocaları götürüyormuş.
Ya bizim bizim aylığımız mı ya?
O emekli.
Ne yok?
Nerede bu aylığımız?
Sen, sen İlyas amcam emekli değil mi?
Yarın bir gün diye Fadime yengem benim paraları yiyen olmaz diye ya.
O, benim param benim de ya.
Ha, şimdi borcum var diye.
Allah Allah, o yüzden geziyor ha. Ha. İyi bak ha. Fadime yenge sen nereden geliyorsun be?
Ben mi evden
Züre
Allah Allah, geziyordun sen.
Pazara gittin bu.
pazara gittim.
Ha.
Pazardan döndüm, dolaştım. Alacaklarımı aldım.
Şimdi bostan kazmaya gidiyorsun.
Göreceklerimi gördüm. Allah'da.
Ha. Şeyini yaptırdın mı yeleğini?
Züre yenge seni göremiyormuş.
Görmeye bu beni.
Görmüyor mu?
Yeleğini yaptırdın mı?
Ha, yeleğimi kestirdim. Uzundun da.
Ha iyi ettin, iyi ettin.
Vaa.
Ha, onu verdim terzi dayına senin.
Hmm.
Onu yaptırdım işte.
Yap, yapmadım çabucak.
Ha, kazmamı yaptırdım.
Ha?
Bak.
Ba- bahçe yapacağım.
O kazmayla gelmiyor.
Ha.
O kazma bu kazma mı?
Hani o değil, o o çapa kazması o.
Ha.
Ne oralarda kız?
Ot kazması mı gaz yaptın?
E, kocaman kazma, ark çekme.
Ha.
Fa- Fasulye dikeceksin ya.
Ne zaman dikeceksin, ne zaman?
Ha.
Az kaldı.
Gel otur gel.
E, otur şöyle otur
Ay
Otur otur şuraya
ki.
ne fasulyesi ya?
otur.
Ne de eve çıkalım ya, soğuk var burada ga.
Mart. Yok ben gidiyoruz.
Ondan sonra cıvızım.
Ma Mart'ta. Mart'ta fasulye dikilir mi kız?
Yok be. Mancarları keseceksin de. Hadım mancar dikeceksin yerine.
Hadım mancar mı?
Ha işte.
Hadım mancar ne?
Şey yazdan kalma.
İyi oluyor, onlar güzel oluyor ama.
He.
E, tavuklar için be.
Ha.
Yaz günü atıyoruz.
Ha.
Yaz günü koyuvanmayalım.
Gazla ses çıkmıyor senin.
Bağırıyorlar deminden beri.
Benimki de yatmaya girmiş, yumurtlamaya da bağır bağır bağırıyorlar, arıyorlar ikisi.
Böyle işte biz.
Gaz büyü, gaz büyütüyoruz.
İyi.
Ne yapalım? Zuriye abam kavga ediyor. Görmemiş beni bir aydan beri.
Siz aynı köyde yaşıyorsunuz. Sen şuradasın, sen şurada. İki adımlık yer. Nasıl görmüyorsun birbirinizi?
Bunun işi hiç bitmiyor.
Ha, hiç hiç gitme. Senin gitti ya.
İyi kötü benim bu sene usta var.
Hani?
Şu bir odun yapıyorum bir haftadan beri.
Ha, ha. Biz de odun yapıyoruz. Şimdi odundan geldim. Ben iki, iki, iki kova odun döktüm.
Ha, kışın odununu hazırlıyoruz.
Benden başka oturan yok.
Ha.
Benim bacaklarım acıyor.
Sen hazırlamışsındır.
Yenge sen e, burada toparla toparla geldin. Çaydan çok güzel yürüyordun.
Dimdik yürüyordun Çaydemir'de.
Hii, yahu o.
Gezerken.
Bayır aşağı inerken bükülmeyen.
He, düz, düz yere gidiyorsun değil mi?
Bayır aşağı düz yerde bir de aşağıdan yukarı giderken acımaya, çok acımaya.
Benim bacacıklarım çok acıyor. Diz, diz
Ya acıyor bunlar kız.
Böyle ha, böyle inerken burası
kapaklarım çok acıyor.
Ya Fatih,
bükülmeye.
He.
Ha.
şu ayakla şu gövdeyi çekebilir mi lan?
Ha.
<laughs>
Oh.
Siz öylesiniz.
Çekebilir mi lan o gövdeyi? Hı?
Ne yapan? E sen de öyle olmuşsun.
Yok.
Bu yanaklar ne böyle?
Hakikaten Zühriye ablam kilo almış kız maşallah.
Oo maşallah.
Aldı ya.
Amin kızım çok bak ya. Çikolatasını götürür. Onda.
E çikolatadan ben mahvoldum kız.
He.
Kız kaşıntı yaptı bize o.
Dokundu mu?
Kaşınmış.
Alerji yapmış.
Ha?
Sen çok yemedin.
Fazla, fazla yemeyin.
Ben çok iyi.
Koca kaşığa, koca kaşığı kürek gibi dolduruyorsun, yiyorsun.
Ha ha. Ha çok iyi bu.
Her şey baharlı kaşığın ucuyla yesen ya.
Vallahi, vallahi pahalı falan da ben tatlı şey olmadı.
Pahalı diye az mı yiyeceksin?
Az yesin.
Ha, bak tatlıya.
Ha.
Yüz lira bir şey. Şu kadar şey yüz lira.
Ha ha.
Doğru.
Olsa ne yapmalı?
Emekliye para mı veriyorlar görüyor musun?
O amcam koca kutuyla alıyormuş.
Ama e, siz, sen iki yemeklisin, adamın tek yemekli yani fazla yemiş bak.
Ha.
O ikimizin kadar alıyor maşallah.
Ha, o zaman iyi.
O alıyor alıyor.
Valla ben yiyorum ama ay az yaptım.
Yirmi bin maaş alıyor. Biz on lira.
Ha.
Demeyeceksin sen.
İkinizinki?
Hı?
İkinizinki kaç lira?
İkimizinki yirmi lira.
Ee, ta, ta ağlayan mı?
Allah bereket versin de.
Tay, Tayyip'e Allah razı olsun de.
Allah çok versin. Allah
Tayyip'e de.
Ha,
çok versin.
Tayyip'e de Allah razı olsun de bakayım.
onun için demem yani.
Diyor mu? Ha, diyor mu? Diyordun ya.
İşte.
Diyordun ya. Galiba vazgeçtin mi?
Art, art, art demen de.
Galiba vazgeçtin değil mi?
Yok yok. İki tane olmasa kaç yüz?
<laughs> Pazar yerinde. Karıya, karıya vallahi oynayamadım. Ha?
Neye?
Ay Tayyip, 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 Tayyip diyordu. Şimdi ondan sonra üç yüz lira yapmışlar araba parasını Tayyip'ten dert yanıyor.
Tayyip Tayyip.
Ben de oynayamadı bana. O oldu dedim sana dedim ya.
İyi etmiş.
Ne yapsın, gaz çıkıyor, boyuna gaz çıkıyor baksana.
altmış yetmiş lira olacakmış mazot.
Şey.
Seçimden sonra görün ortalığı.
Ha.
Evet.
Ya öyle. Hadi bakalım amca.
Ne yapıyorsun Fatime yenge?
Mancar kestim de tavuklara atıyor.
Oo.
Ben, ben de hamal yerini kullanıyorum ya.
Ha, bunu da kullanıyor işte böyle.
Oğlum be.
E ne yapalım?
Ne yapacaksın? Sen e, mancar toplamışsın. Fevzi amcam da taşıyacak işte.
O da taşıyor ya. Ne yapalım? Bu böyle işte yapılamaz, istemiyor oğlum. Bu işler beni yoru diye, yoruyor böyle iş beni yoruyor diye.
Allah Allah.
E neden bu? Burası sürülecek.
Hiç.
Temizlememiz lazım.
Sen burayı sürecek mi?
He. Buna ta ot yonduracağım ben, ot.
Ne oldu, ben patron yaparım ben onu.
Pat patla.
Pat pat ha.
<laughs> Pat patı da sürem bileceğimiş.
Pat pat varken yolunu mu ot?
Hey. Ne ettin?
Ha?
Ne diyor lan gel?
Ne diyorlar bilmiyorum mutfaklarda.
Bulaşık yıka.
Ha, bulaşık yıkıyor herhalde.
Ne yapsın?
Ne etsin işte.
He. Gelin olunca öyle. Her şeyi yapacak.
Ha. Sofra kuru sofra kaldı.
Çare yok. Ha?
Sofra kuru sofra kaldı.
Sofra kura gelin kımsı, yemek yapar, temizlik yapar.
Evet.
Ben de işte bunu bayramda sereceğim. Dondurucuya koyacağım da.
Ha, dom şey yapacaksın. Sarma.
Bayramda çocuklarım gelir belki. İyice belli değil de nasip.
İyi.
Öyle.
Gelirler gelirler.
Gelecekler inşallah.
Ramazan'da bir şey kalmadı. dokuz gün on gün bir şey kaldı.
Ramazan'a ah, haftaya pazartesi mi ne Ramazan diye baban.
Haftaya pazartesi miymiş?
He.
Allah Allah, doğrudur.
He he. Gelsin be hayırlısıyla.
Gelsin be.
Oruç tutacağız.
Ha.
Ben de oruçluğa gelmeden biraz çalışalım diyorsun amcan yok diye ya.
Ne edeceksin çalışıp da be? Bu yaştan sonra.
Böyle işte buralardan.
Buralarda. Bunlar yaparsın be.
Yapıyorsun ama. Kendim yapamıyorum. Bacağım ağrıyor. Çok ayakta duramıyorum.
Sana Fevzi amcam yapıver işte, taşıyor ya.
Adam uyudu uyudu geldi işte.
Nesin?
Ee, siz yarın gideceksiniz gayrı ha?
Ha. Ha, yarın gideceğiz ya.
İyi be biraz dolanın.
Ya.
Yaz gibi hava, siz ne diyorsunuz vallahi da ben?
Ha, biz de öyle dedik. Ha?
He?
Altın kim be?
Altın şey Yiğit Yiğit. Yiğit'i de ya.
Ha şeyin uşağı.
Tur, Turan'ın çocuğunu da ya.
Ha ha ha.
Altın da ya ona şey babaanne.
Ha.
Ha. Oğlandan altın mı olur be?
<laughs>
Kızlara derler altın diye.
Hiç. İyi bakalım.
Allah Allah.
Selam söyle, selam Fadime yenge.
Bütün herkese, beni tanıyan tanımayana herkese selamlarımı söylüyorum sevgilerimle.
Ha.
Çocuklarıma, bütün yurt dışında yeğenlerime, hep herkese selam söylüyorum.
Like atsınlar, abone olsunlar.
Böyle like atın, abone olun.
Ha.
Bak ben bile oldum. Hadi bakan.
Hadi bakalım.
Öyle bakma.
Hadi kolay gelsin sana Fadime yenge.
Hadi teşekkür ederim.
Şimdi
Patpat'ın ilk çalışması.
dur bakayım, bir şey yok mu lan? Hı? Gaz, komik gaz abi lan. Bu yani biz beyde motora popola geri yok mu?
Yok ya.
Motor da büyük ha.
Ne yapalım? Niye çalışmasın bu? Başka bir özelliği yok mu bunun?
Bizimki çalışıyor mu de?
Bilmeye ki çalıştık bir kere.
Bu onda, onda mı bu onda?
Onu da sattı değil mi o?
He. Eh çalıştı. Çık oradan hadi çık. İstop etti.
Ne oldu? Tam gaz niye yapıyorsun lan? Az gaz ver.
Ya değil mi? Şunda çalış amca.
Hı?
Fazla verme.
O zaman niye veriyorsun sen bunu be?
Heh bu. Ha bak. Fazla gaz vermeyin.
Baştan.
Ha gidiyor lan. <laughs>
Ha? Sayın abi var ama. Bunun farklı bunun benim çeker. Önce bu. Bunu çeker.